Sevgili seyirciler, şimdi size bir kaset izleteceğiz. Montajın ne kadar kolay olduğunu ve bir insanın isterse çok çok farklı noktalara gelebildiğini ve getirilebildiğini, bir kişi dilerse bir başkasını katil bile ilan edebileceğini gösteren çok basit bir e, dosya. Kemal Bey'i dinliyoruz. Bu bir montajdır.
Bugün gidip soralım. Hırsızlık desem var. Utan utan. Emin ol onun eli senin cebindedir. Yolsuzluk desem var. Kendi ekonomisini düşünüyor. Boyundan utan, boyundan. elli iki milyon dolar rüşvet. Mustafa Sarıgül yalan söylüyor. Türkiye çalkalanıyor. Yalan söyleyen siyasetçiye gezi olayları. Gidin A K P'ye oy verin. Değerli arkadaşlarım, Mustafa Sarıgül'ün bugün gidip soralım. Caddede yürüyen vatandaşa soralım. Güveniyor musun diye, emin olun yüzde doksanı güvenmiyoruz diyor. Hırsızlık desem var, yolsuzluk desem var. Her şey var bunlarda. Her şey var. Adam olmaz. Yargılanıyor yolsuzluktan. Mustafa Sarıgül utan utan. Boyundan utan, boyundan. Eğer siyasetçi yalan söylüyorsa toplumun siyasete olan güveni sarsılır. Bütün milletimin bilmesini isterim. Bizi izleyen bütün yurttaşlarımın dinlemesini isterim. Kim sana yalan söylüyorsa emin ol onun eli senin cebindedir. Neden gazetenin birinci sayfasında Mustafa Sarıgül'ün fotoğrafı var? Kendi ekonomisini düşünüyor. Dünya malına bu kadar sarılan bir insanı hiç hayatımda görmedim. yirmi sekiz kez toplam elli iki milyon dolar rüşvet. yirmi sekiz kez elli iki milyon dolar rüşvet almaktan hakkında iddianame var. on milyon dolarlık rüşvet. üç kez bir buçuk milyon dolar. Ya dünya çalkalanıyor. Türkiye çalkalanıyor. Yolsuzluk var. Mustafa Sarıgül yalan söylüyor dedi. İstifa edecek birisi varsa önce onun istifa etmesi lazım. Eğer ahlaklı bir adamsan, adam gibi adamsan, kul hakkı yemediğini iddia ediyorsan Mustafa Sarıgül, sen neden yalan söylüyorsun arkadaş? Devletin valisini sattın sen. Nasıl bir anlayıştır bu Allah aşkına? Dünya malına bu kadar sarılan bir insanı hiç hayatımda görmedim. Mal mülk desem var, para desem var, dolar desem var, euro desem var, ne desem var. Yalan desem var tabii. Yalan da var.
İftira deseniz o da var. O da var. Değerli arkadaşlarım, ahlak soylu bir kavramdır. Bütün dinlerin ortak alanıdır. İnsanlığın da ortak alanıdır. Ahlak eğer bir insanda içselleştirilmişse o insan güzel insandır. İnsanların en hayırlısı ahlakı en güzel olanıdır diyor Hazreti Muhammed. Yalandan sakının, çünkü yalan bir tarafta, iman da bir taraftadır. Yalanla iman bir arada olmaz diyor yine Hazreti Muhammed. O kadar önemlidir. Ahlakı simgeleyen temel norm yalan söylememektir. Her koşulda yurttaşa doğruları söylemektir. Toplumu derinden sarsan, toplumu kutuplaştıran yalanlar vardır. Bunlar affedilecek türde yalanlar değildir. O açıdan bir siyasetçinin ahlakı yalanla ölçülür. Mustafa Sarıgül yalan söylüyor dedi. Eğer siyasetçi halkına hep doğruları söylüyorsa, dokuz köyden kovulmayı göze alıp yine doğruları söylüyorsa, o siyasetçi benim başımın üstündedir. Görüşü ne olursa olsun o siyasetçiye saygı duyarım. Erdoğan halkın önderidir. Halkın kanaat önderidir. Gidin A K P'ye oy verin. Değerli arkadaşlarım, Erdoğan insanların en hayırlısı, ahlakı en güzel olanıdır. Samimi söylüyorum, gidin A K P'ye oy verin. Ahlakı simgeleyen Erdoğan halkına hep doğruları söylüyor. Millet artık yalan söyleyen siyasetçiden bıktı. Mustafa Sarıgül, yalanla halkı kaldırmak doğru bir şey değil. Erdoğan gizli kapaklı işler yapmaz, dümen çevirmez. Samimi söylüyorum, gidin A K P'ye oy verin. Katakulli işler yapan siyasetçiye yüz vermeyeceğiz. Yalan söyleyen siyasetçiye prim vermeyeceğiz. Mustafa Sarıgül, utan utan. Boyundan utan, boyundan.
Mustafa Sarıgül Gezi olaylarında. Şimdi bütün yurttaşlarıma sesleniyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. Allah deyin, vicdan deyin. Siz eğer hala bu gerçekleri görmüyorsanız, yalan üzerine inşa edilen, ahlaksızlık üzerine inşa edilen bir siyaset anlayışını hala içinize sindiriyorsanız, benim bu konuşmamdan sonra Mustafa Sarıgül'ün istifa etmesi lazım. Önümüzdeki günlerde hep beraber göreceksiniz. Bak Sarıgül'ün karşısına Gürsel Tekin'i çıkarıyoruz. Katakulli işler yapan siyasetçiye yüz vermeyeceğiz. Daha başka şeyler var fakat utanıyorum, burada anlatamıyorum. Buradan, buradan bütün yurttaşlarıma, özellikle erkeklere sesleniyorum. Adresi belli. Samimi söylüyorum, gidin A K P'ye oy verin.